Hadi.
Ah, ah, ah.
Ne mankafa kızsın be?
Bunu yapamıyorum efendim.
Ne demek yapamıyorum? Dilenemezsin, çalamazsın. Sen ne işe yararsın be? Boşuna mı ekmek yedireceğim sana ben?
Yapamıyorum. Ne olur affedin beni. Ben kimsenin malını çalamam. Kötü bir şey bu. Ya çaldığım cüzdanın sahibi çocuklarına yemek götürecekse, ya hastanede annesi babası varsa, o para ona çok lazımsa.
Bak şuna bak. Ne biçim konuşuyorsun kız? Bunlara kötü örnek oluyorsun.
Ben doğruyu söylüyorum efendim.
Bak hala konuşuyor. Ben seni susturmasını bilirim. Tutun şunu.
Ah, ah, ah.
Senin dilin zehir saçıyor. Yakarım o dilini kız.
Ah, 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 ah,
Aç, aç, aç.
Hayır, yapacağım. Söz veriyorum, yapacağım. Çok para kazanacağım.
Şuna bakın. Nasıl da korkuyor.
Yapacağım.
Bırakın bakalım. Neler yapacakmış görelim.
Bana bir sadaka verin. Allah rızası için. Açım. Çok açım. Yalvarırım bir sadaka verin. Allah rızası için. Bir sadaka.
Güzel. Öğrendin kız. Aferin sana. Güzel değil mi serseriler?
Güzel baba.
Aferin kız.
Bana bir sadaka verin. Lütfen. Ne olursunuz. Bir sadaka. Yalvarıyorum. Allah rızası için bir sadaka. Annem yok. Babam yok. Çok açım. Çok açım. Allah rızası için. Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için. Allah rızası için bir sadaka.
Nasılsın Lamia?
Çok utanıyorum.
Git lan yerine.
Tamam Mehmet abi.
Hadi. Dalga geçme kız. Hani babaya söz verdin? Çok para kazanacaktın. Bak beceremezsen dilini kopartır senin ona göre.
Allah rızası için. Allah rızası için. Lütfen bir sadaka verin. Allah rızası için. Allah rızası için. Çok açım. Annem hasta.
Allah rızası için.
Anneme para götürmem lazım.
Ay dur biraz Candan.
Kardeşlerime yemek götürmem lazım.
Allah rızası için.
Al kızım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ne kadar kibarsın.
Allah rızası için.
Bana bakar mısın? Adın ne senin?
Lamia efendim.
Allah rızası için.
Lamia, adın kadar kendin de güzelsin.
Allah rızası için biraz para.
Teşekkür ederim efendim.
Ah canım benim. Bu soğukta taşların üstünde üşümüyor musun Lamia?
Allah rızası.
Ne yapayım efendim? Para kazanmam lazım.
Allah rızası için.
Kim yaptırıyor bu işi sana? Annem baban mı? Yazık sana. Ne vicdansız insanlar var.
Allah rızası için.
Hadi Serap abla, soğuktan dondun. Ne yapıyorsun Serap abla? Dilenciye bu kadar para verilir mi? Allah versin kızım, Allah versin. Hadi yürü.
Allah vermez candan.
Allah rızası için.
Bize verin, yardım edin diyor.
Allah rızası için biraz para.
Bunlarınki duygu istismarı.
Bizimkisi de duygusuzluk. Gereği yapılsa bu çocuklar sokaklarda olmaz. Al bakalım Lamia.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hoşça kal kızım. Hadi bakalım.
Aferin kız. Hadi devam et.
Allah rızası için bana bir sadaka verin. Allah rızası için bana yardım edin. Anneme, babama para götürmem lazım. Annemle babam hasta. Kardeşlerime yemek götürmem lazım.
Allah rızası için biraz para.
Lütfen bir sadaka verin.
Buyurun.
Bunu alıyorum.
Lütfen bir sadaka verin.
Al şunu yeter.
Kız, bu paraya çiçek mi olur?
Olur tabii. Biz de sizin gibi fakiriz. İdare et.
Lütfen bir sadaka verin. Semiha, Semiha.
Kız, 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 kız.
Allah Allah. Bu Lamia'nın sesi.
Bir daha kimseye bağırırsan senin boynunu keserim kız.
Kimseye seslenmedim Mehmet abi.
Keserim. Yalan söyleme.
Lamia'nın sesi.
Bak kız seni arıyor. Bir bağır, onun da boynunu keserim. Kim o kız?
Bir arkadaşımdı.
Sen akşama görürsün bağırmayı. Babaya anlatınca bak neler oluyor.
Anlatma Mehmet abi. İstemeden oldu. Bir daha yapmam. Söz veriyorum bir daha yapmam.